Arkadaşlar bugün kendimi çocuklarına böyle çok özenerek yemek hazırlayamadığı için makarna yapmak zorunda kalan bir anne gibi hissediyorum. Çünkü bu saate kadar fırsat bulamadım ama yine de kötü bir soru değil. Yani sonuçta makarna da kötü bir yiyecek değildir. Sadece bunun gibi çok fazla soru çözdüğüm için aslına bakarsanız bu benzetmeyi yaptım. Tabii ki ben çözmeye başlamadan önce durdurun ve öncelikle kendiniz uğraşın. Şimdi soru demiş ki x kare artı mx artı n eşittir sıfır denkleminin iki kökü de tam sayıdır. M artı n altı ise küçük kök kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar tabii ki aklıma ilk gelmesi gereken şey kökler toplamı ve kökler çarpımını kullanmak. Sonuçta bana m'yi ve n'yi vermişsin. Ben zaten bunları kullanaraktan kökler toplamı ve çarpımını buluyordum. Şimdi diyeceğim ki madem iki köküm de tam sayı, köklerimden birine a diyeceğim arkadaşlar, diğerine de b diyeceğim. Peki kökler toplamım yani a artı b eşittir. Ne, nasıl buluyordum bunları? X'in katsayısını eksiyle çarpıyordum. X karenin katsayısına bölüyordum değil mi? Eksi b bölü a yapıyordum yani. Demek ki bizim durumumuzda eksi m bölü birden eksi m yapmış oldu. Arkadaşlar kökler çarpımında a çarpı b eşittir. Burada direkt sabit sayı bölü x karenin katsayısı. Yani n bölü birden n yapmış oldu. Peki ben burada m ve n'ye sahibim ama yukarıda eksi m var. Dolayısıyla eksi m'den kurtulmak için arkadaşlar şöyle iki tarafı da eksi bir ile çarpacağım. Böylelikle yukarıdan ne gelecek? Eksi a eksi b eşittir m gelmiş olacak. Bakın artık ben n'yi a çarpı b olarak, m'yi de eksi a eksi b olarak yazdım. Ve bunların toplamının altı olduğunu biliyorum. O zaman yazalım. Eksi a eksi b artı a çarpı b. Sen zaten şöyle m ve n'sin ve ikinizin toplamı da altı yapar. Şimdi peki ne yapıyordum ben bu tip bir denklemde? Tabii ki değişkenlerden birini yalnız bırakmaya çalışıyordum. Çünkü ben bu değişkenlerin tam sayı olduklarını bildiğim için arkadaşlar, denklemin sol tarafında sağ tarafında tam sayı olduğu bilgisini kullanacağım. Şimdi mesela burada neyi yalnız bırakalım? Hadi b'yi yalnız bırakalım burada. Şöyle şu yukarıdaki m ve n'yi silmek istiyorum. Daha güzel gözüksün. Sildim. Arkadaşlar eksi a'yı karşı tarafa gönderdim. Dolayısıyla denklemin sol tarafında eksi b artı a çarpı b kaldı ve sağ tarafta da altı artı a oldu. Bu karşıya geçerken artı oldu. Şimdi sol tarafı b parantezine aldım. B parantezine alınca eksi bir ve şuradan da a geldi. Eşittir altı artı a. Artık b'yi yalnız bırakabilirim. Şu eksi bir artı a'yı karşıya gönderirim. Ve arkadaşlar b dediğim şey eşittir altı artı a bölü eksi bir artı a olacak. Şimdi artık biraz önce söylediğim şeyi yapabilirim. E, sol taraf tam sayıydı. O zaman sağ taraf da tam sayı olacak. Fakat sağ tarafın tam sayı olduğuna geçmeden önce şunu yapmak istiyorum. Diyorum ki altı artı a. Senin içinde kaç tane eksi bir artı a var? O da diyor ki bana e, aşağıda bir tane a var, bende de bir tane a var. Yani zaten bir tane var kafadan. O yüzden arkadaşlar şu yukarıdaki altı artı a'yı şöyle yazacağım. Bakın a eksi bir, yani aşağıdakinden bir tane aldım. Bir de fazladan bir yedimiz var yukarıda. Şimdi onu a eksi bire böldüğüm zaman bu b yapmış. Yani şuradaki denklemin aynısını aslında şurada tekrardan yazmaya çalıştım. Şimdi artık taraf tarafa bölüyorum. Önce a eksi biri a eksi bire böldüm. bir geldi. Artı, şimdi yediyi a eksi bire böldüm. yedi bölü a eksi bir geldi. Bu arkadaş b'ymiş. Şimdi artık şu bilgiyi kullanabiliriz rahat rahat. Sen bir tam sayısın.
Sen de bir tam sayısın. Dolayısıyla sen de bir tam sayı olmak zorundasın. Ve aynı şekilde arkadaşlar yedi bölü a eksi bir tam sayı, e a da tam sayı. O zaman şu aşağıdaki a eksi bir için adaylarım aslında çok az. Yani yediyi bölen tam sayılar olacak. Dolayısıyla şöyle yazıyorum. A eksi bir. Sen bir olabilirsin, eksi bir olabilirsin, yedi olabilirsin ve eksi yedi olabilirsin. yediyi bölen tam sayılar bunlardır zaten. Dolayısıyla a için adaylarım arkadaşlar şöyle a eksi bir eğer bir ise a iki olur. A eksi bir eksi bir ise iki taraftan eksi birleri götürdüğünüzde a sıfır olur. A eksi bir yedi ise a'mız sekiz olur. Ve a eksi bir eksi yedi ise eksi biri karşı tarafa gönderirim. A'mız eksi altı olur. Bakın dört tane değer geldi buradan a değerleri. Peki her bir a değerine karşı hangi b'ler geliyor? Bakalım hemen hızlıca. Arkadaşlar a'mız iki ise yerine iki yazdım. yediyi iki eksi bire yani bire bölün. yedi yaptı burası. Artı bir daha b'miz sekiz yaptı. Demek ki buradan gelen küçük değer a'nın iki olduğu kökmüş. Şimdi ikincisine bakıyorum hemen. A sıfır ise yerine yazdım. yedi bölü eksi bir eksi yedi, bir daha b'miz eksi altı yaptı. Şimdi peki a sekiz ise a yerine sekiz yazdım. sekiz eksi bir yedi. yedi yediye böldüm bir. bir ile biri topladım. B bu durumda iki geldi. Bakın hatta bunlardan küçük olanları da işaretleyelim. Burada küçük olan eksi altı, burada küçük olan iki. Son olarak arkadaşlar a yerine eksi altı yazarsam eksi altıdan bir çıkart eksi yedi. yediyi eksi yediye böl eksi bir. bir ile eksi bir topla. B buradan da sıfır gelecek. Bakın bu seçenekten de küçük olan kökümüz eksi altı geldi. Yani aslına bakarsanız küçük olan köklerim sadece iki ve eksi altı olabiliyormuş. Demek ki arkadaşlar şöyle pardon cevabım iki olmuş oldu. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.